Merhaba, ben Defne MYO. Bugün Homelab projemizdeki yanardağ püskürtme deneyimizi gerçekleştireceğiz. Biz yanardağımızı önceden yaptık. Size biraz bahsedeyim. Bir şişeye kağıtlarla yanardağ görünümü verdik ve süsledik. O zaman malzemelerimizi saymaya başlayalım. Malzemelerimiz karbonat, boya, sim. Sim isteğe bağlı. Ve son iki malzememiz bulaşık deterjanı ve sirke. O zaman deneyimizi yapmaya geçelim. Evet, şimdi ilk olarak karbonatımızı döküyoruz. Evet, ben bütün karbonatı koydum. Şimdi sıra bulaşık deterjanında. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ise boyamızı sıkacağız. Ben eldiven taktım. Bu kadar yeterli boyada. Şimdi ise simimizi koyacağız. Simden de bu kadar yeterli. Biraz daha mı koyayım? Şimdi de ben kürdan yardımıyla karıştıracağım. Evet, şimdi karıştırdık ve sirkemizi ilave edeceğiz. Patlama başlayacak. Evet, patlama geliyor. Evet arkadaşlar, yanardağ patlaması çok güzel oldu.